Merhaba sevgili hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay, güzel bir modelimi paylaşmak istiyorum. Bana abone değilseniz abone olabilirsiniz. Para ücret e, ödemiyorsunuz. Her attığımı anında görmek için abone e, tuşuna basabilirsiniz. Bu modeli bayan kazaklarında kullanabilirsiniz. Şal modellerinde kullanabilirsiniz. Bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Yazlık ajurlu bir modelimizdir. İlmekleri iki katları ilmeklerden oluşuyor modelimiz. on sekiz tane ilmeğimi attım. Modelime başlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın doladım. Bir tane ilmeğimi düz olarak örmeden şişime aktardım. Diğer ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu örmeden şişime aldığım ilmeğimi bakın üzerinden atlattım. Doladım. Örmeden şişime aktardım. Bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Örmeden şişime üzerinden örmeden aldığım ilmeğimi şişimin üzerinden bu şekil atlattım. Doladım. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeğimi düz olarak ördüm. Örmeden aldım bakın. Örmeden aldığım ilmeğimi diğer ilmeğimin üzerinden bu şekil atlatıyorum. Doladım. Doladım. Örmeden düz olarak bakın ilmeğimi düz olarak aldım. Bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimi diğer ilmeğimin üzerinden bu şekilde atlattım, bıraktım. Doladım, örmeden aldım. Diğer ilmeğimin düz olarak ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeğimin ilmeğimi üzerinden atlatıyorum. Doladım, örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimi diğer ilmeğimin üzerinden atlattım, bıraktım. Doladım, örmeden aldım. Bir tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Diğer ilmeğimin üzerinden atlattım. Doladım, örmeden aldım. Buradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimi diğer ilmeğimin üzerinden atlattım. Kenar ilmeğim.
Bura modelimin ön yüzü. Modelimin arka yüzüne geçiyorum. Kenardaki ilmeğimi örmeden aldım. Bakın burada ikili ilmeklerim var. Bakın ilmeklerim ikili ikili. Öndeki ilmeğim düz normal ilmek. Buradaki de diğer taraftan doladığım ilmek, ikinci ilmeğim. Doladım. Ters olarak ikisini birlikte ördüm. Doladım. Ters olarak ipim önde, ikisini birlikte ördüm. Doladım. İkisini birlikte ördüm. Doladım. İkisini birlikte ördüm. Doladım. İkisini birlikte ördüm. Doladım. İkisini birlikte ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekil örelim. Kenar ilmeği. Modelimin arka yüzünde bu şekil tamamladım. Tekrar modelimin ön yüzüne geçtim. Burada, burada ne yaptıysak başta onu tekrarlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın. Buradaki bir tane düz ilmeğimi düz olarak ördüm. Doladım. Bu ilmeğimi bakın bu artırdığım diğer tarafta ilmeğimi buradan şişime takıyorum. Örmeden şişime aktardım. Diğer ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeğimi bu ilmeğimin üzerinden bu şekil atlattım. Bıraktım. Doladım. Bu ilmeğimi örmeden şişime aktardım. Diğer ilmeğimi düz olarak ördüm. Örmeden aldığım ilmeğimi diğer ilmeğimin üzerinden atlattım. Doladım. Doladım. İlmeğimi örmeden şişime aktardım. Bu ilmeğimi de düz olarak ördüm. Şişimin üzerinden atlattım. Şişim üç numara bir şişle örüyorum. Kalın bir iple, orta kalınlıkta bir ip. İnce iplerde yaparsanız daha hoş olur. Yazlık, yazlık örgülerde çok hoş bir örgü olacak. Doladım. Şişime örmeden aktardım. Bunu düz olarak ördüm. İlmeğimi üzerinden atlattım. Doladım. İlmeğimin üzerinden bakın örmedim. Düz olarak aldım. Diğer ilmeğimi düz olarak ördüm. Bu örmeden aldığım ilmeğimi diğer ilmeğimin üzerinden bu şekilde atlattım.
Doladım, örmeden aldım. Bu ilmeğimi düz olarak ördüm. Şişimin üzerinden atlattım, doladım, örmeden aldım. Düz olarak ördüm ilmeğimi. Şişimin üzerinden atlattım. Doladım. Düz olarak bu ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeği. Tekrarlamaya gerek yok. Arkası da aynıdır. Aynı şekilde. Burada da aynı şekil. Bu ilmeklerimizi kaydırarak yapıyoruz sevgili hanımlar. Modelimin arka yüzünü tekrarlıyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ikişerli ilmeklerimiz oldu. Normal ters ilmeğim önde, doladığım ilmek arkada. Doladım, ikisini birlikte ördüm. Doladım, ikisini birlikte ördüm. Sıra sonuna kadar bu şekil örüp dönelim. Bakın doladım, kenarda ilmeğimi ters olarak ördüm. Kenar ilmeğimi de örerek sıramı tamamladım bakın. Modelimin ön yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Buradaki ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın kenardaki ilmeğimi doladım, kaydırıyoruz şimdi. Bunu örmeden aldım. Bunu düz olarak ördüm. İlmeğimin üzerinden atlattım. Doladım. Bunu örmeden aldım. Bunu düz olarak ördüm. Bu ilmeğimin üzerinden atlattım. Modelimin ön yüzü bu şekil, bakın kaydırarak gidiyorsun. Modelimizi bu şekil tamam biraz ilerletip dönelim. Modelimiz bakın bu şekil ortaya çıktı. İnce iplikle de yapmıştım. Kalın iple bu şekil oldu. Bakın tersi de bu şekil. İnce iple narin şal yapabilirsiniz, etol yapabilirsiniz. Bakın şişle örümcekli bir model ortaya çıktı. Ters yüzü de bu şekil. Sevginin Hayalleri örgü kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bana destek olmak isterseniz örgüyle kalın. Hoşça kalın.